Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün yine her sabahki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Sabah 8 gibi yüklemiş oluyorum genel açılımlarınızı her gün. Aynı zamanda gün içerisinde de soru cevap şeklinde short açılımlar koyuyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Zamansız zamanıdır ve kolektif içindir. Size uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle de totemlerinizi oluşturabilirsiniz. Kanala destek için de abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak kanalın öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişi şu an kendi güncelinde hangi enerjilerde? Şu kartlar dağıldı. Tekrar bakalım. Aklınızdaki kişi şu an kendi güncelinde ne durumda? Bakalım ne durumdaymış. Kapı, hazine, döngü, seyahat. Evet, veren. Bir kart daha alalım. Kurtulmak. Evet, aklınızdaki kişinin şu an kendi güncelinde neler var dediğimizde ilk kartımız kapı. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanın. Dar görüşlü bir insansa, yani bir şeyleri farklı açılardan düşünüp değerlendiremiyorsa, bugünlerde daha bir detaylı bakmaya başlamış olaylara, daha geniş perspektiflerden bakmaya başlamış, değerlendirmeye başlamış. Hazine. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman. Evet, şanslı bir zaman diliminde aklınızdaki kişi kendini şanslı hissedecek. Yani adeta işte ne dilerse olduğu, pozitif şeylerin hakim olduğu bir dönemde aklınızdaki kişi. Bolluk, bereket var yani hayatında diyebiliriz. Döngü. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. Evet, sürekli aklınızdaki kişinin hayatında tekrar ettiği bir döngüsü olabilir. Yani sürekli aynı şey üzerinde, aynı şeyleri yapıyor ve aynı döngüye tekrar geri dönüyor. Bir türlü oradan hani alması gereken dersi alıp ileriye gidememiş olabilir. Bu konu gündeminde. Seyahat. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek ve keşfetmek için güçlü bir istek var. Bunu yapmanın zamanı geldi. Yakında seyahat görünüyor. Seyahate çıkma isteği var aklınızdaki kişide. Evet. Kurtulmak. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme, yarat.
Kendini eli kolu bağlı hissettiği durumlar varsa, dış engellerden dolayı, bazı koşullardan dolayı kendini işte hiçbir şey yapamıyor görüyorsa, güçsüz hissediyorsa bunları artık aşacak. Hani içsel ve dışsal o engelleri aşacak ve yoluna bakacak diyebiliriz. Yani artık koşulları kendisi yaratacak. Şimdi sizinle ilgili enerjisinde neler var? Ona bakalım. Söylenmemiş aşk. Aşk ve şehvet. Taşma. Yoğun bir aşk duygusu içerisinde aklınızdaki kişi. Gerçek hazine. Wow. Evet. Yolculuk. Evet, söylenmemiş aşk. Tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı aşkını itiraf edemiyor. Evet, size karşı itiraf edemediği, açıklayamadığı duyguları olabilir. Burada bundan bahsediyoruz. Size olan aşkını size yeterince ifade edemiyor olabilir aklınızdaki kişi. Aşk ve şehvet. Aşk ve şehvet arasında fark vardır. Arzularınızın sizi yok etmesine izin vermeyin. Şehvet isteğinin üstesinden gelmelisiniz. Evet, yani bu ikisi arasındaki ayrımı yapmaya çalışıyor diyebiliriz aklınızdaki kişi. Yani sizi hem bir aşkla hem bir şehvetle seviyor. Ve bunun arasındaki bu ayrımı da yapmaya çalışıyor, ayırt etmeye çalışıyor. Fakat her ikisi de onun içinde var size karşı. Taşma. Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Evet. Kalbinde size karşı çok büyük bir sevgi var. Gerçek hazine. Artık maddi şeylere odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor. Sürekli maddiyete önem veren biri ise, işini önceliği yapmış bir insansa, maddi konuları her zaman hayatında öncelik yapmış bir insansa, yani bunun aşkta bu şekilde davranmanın işe yaramayacağını ve eğer ki hep böyle davranırsa, mesela sizi göz ardı ederse, sizi ihmal ederse maddi konular nedeniyle bunun da ilişkide olumsuz bir takım şeylere yol açacağını anlamış diyebiliriz. Yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Evet, Sizinle olan aşkın uzun, yorucu bir yolculuk olduğunu düşünüyor. Fakat hani yeter ki siz onun yanında olun. Hani buna katlanmaya değer diye görüyor. Hani bu zorluklara aşmaya, çabalamaya değer olarak görüyor aklınızdaki kişi. Şimdi aranızdaki ortak enerjiye bakalım. Bugün aranızda ortak enerji olarak ne var? Bakalım neler varmış bugün. Vazgeçmek, yavaşlama, düşünmek, hayal kırıklığı, sadakat. Evet. Bugün gündeminizde neler var diye baktık. İkinizin ortak güncelinde, ortak enerjisinde, bilinçaltında. Vazgeçmek. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Her iki tarafta artık bir şeyleri istemiyor. Olayları akışına bırakmış, bezmiş, usanmış olabilir. Burada bunu görüyoruz. Yavaşlama, olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Her iki tarafta her şey, işleri ağırdan alıyor olabilir. Bu süreci ağırdan alıyor, başka şeylerle meşgul oluyor diyebiliriz. Yani vakit öldürmece var her iki tarafta da. Düşünmek, bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerine bir muhakeme oluşturmak. Evet, her iki tarafta derin derin kendi içine çekilmiş, kendi dünyasına çekilmiş, derin derin bir şeyleri düşünüp analiz ediyor diyebiliriz. Hayal kırıklığı, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Evet, yoğun bir hayal kırıklığı var her iki tarafta da yine. Sadakat, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Evet, her iki tarafta yine böyle bir sadakat mevzusu var. Hani belki birbirinize karşı olan sevginizi işte konuşup sadakat yeminleri edecek olabilirsiniz birbirinize. Veya artık bu saatten sonra sadakat konusunda daha güvenilir adımlar alacak olabilirsiniz karşılıklı olarak. Hani bu konu belki pekişecek, artık güçlenecek diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişinin kalbinden ve zihninden geçenler neler size karşı? Aklında ve kalbinde neler varmış bakalım. Neler var?
Değnek şövalyesi. Tılsım kraliçesi. Aklınızdaki kişinin şu an isteği şu: size doğru hızlı bir adımla gelmek. Size karşı yoğun duygular hissediyor. Sizinle işte bu duygularını paylaşmak istiyor, anlatmak istiyor bir şeyleri. Sizi hani özlemiş, uzak kaldıysanız aradaki o hani duygu daha da artmış, yoğunlaşmış. Bir an önce sizin yanınıza gelmek, bir hamle yapmak istiyor diyebiliriz. Evet ve dediğim gibi sizi çok özlemiş çocuk çünkü sizin işte ona sunduğunuz o işte anaçlık, yani böyle insanın iyi gününde kötü gününde yanında olan, işte hem arkadaşı hem sevgilisi hem işte hani her bir insan hani sahip olmak isteyeceği hani her türlü özelliğe sahip bir insansınız onun için. Yani sizi çok değerli bir yere koymuş hayatında. Hayatında böyle sağlam bir karaktersiniz. Yani onun kalbinden hani gitmeyecek böyle sabitleşmiş bir karakter olarak görüyor sizi. Ve size karşı da gerçekten yoğun bir özlemi var. Sizin o sevginizi, şefkatinizi almaya şey yapmış, özlemiş yani. O nedenle de bir gelişini görüyoruz. Tekrardan sizin yanınıza gelmek istiyor. Uzaktaysanız eğer veya küsseniz. Evet, kader çarkı ve değnek yedilisi. Evet, çaba harcamak istiyor aklınızdaki kişi. Şu an için çatıştığı durumlar olabilir kendi hayatında. Bir şeylerin savaşını veriyor olabilir. Bazı kişilerle yoğun münakaşalar yaşıyor olabilir kendi güncelinde. Ve birçok engelle de karşılaşıyor olabilir. Hayatın ona sunduğu zorluklarla, kötü şansla mücadele ediyor olabilir. Ama buna rağmen, bu zorluklara rağmen kaderin, şansın ondan yana olacağını ve başaracağını düşünüyor. Evet, devam ediyorum. Aklınızdaki kişi yoğun endişeler içerisinde. Çok endişeleniyor. Yani sizinle bir arada olamama korkusu var. Sizinle uzun vadeli bir birliktelik istiyor aklınızdaki kişi. Yani sizinle bir tamamlanma istiyor. Geleceğinde sizi görmek istiyor. Ciddi adımlar atmak istiyor. Hayatını paylaştığı, her an her saniye hayatını paylaştığı o insan olmanızı istiyor. Fakat bununla ilgili aşırı derecede böyle kaygıları, kabusları, endişeleri var aklınızdaki kişinin. Hani kafasında birçok hani onu huzursuz eden durum var. Belki şu hayatındaki işte halletmesi gereken engeller nedeniyle de olabilir. Bu nedenle çok üzülüyor yani. Bir yandan bunların hayalini kuruyor. Sizinle birlikte olmanın hayalini, bu mutlu bir aile ortamı, uzun vadeli ilişki, bunları düşünürken bir yandan da endişelerinden dolayı çok böyle mutsuz, üzgün diyebiliriz.
Sizi mağdur olmuş biri olarak görüyor aklınızdaki kişi. Yani sizi hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor. Dediğim gibi belki sizin yanınıza gelmek istiyor olabilir. Seyahat çıktı burada da zaten aynı sıra altında. Belki bu konuyla ilgili sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Hani belki bazı planlar yaptınız, seyahat planları da yapmış olabilirsiniz bu arada. Bir planınız vardı, onu uygulayamadı. Belki hayatında maddiyata daha çok öncelik verdiği için, hani aşktan, sevgiden ve sizden çok parasal durumlara takılıp kaldığı için aklınızdaki kişi sizi bir takım hayal kırıklıklarına uğratmış ve sizin de işte içinize çekilmenize sebep olmuş olabilir. Bu süreçte de aklınızdaki kişi çok hani işleri ağırdan almış. Siz böyle kendi içinize çekilip hayal kırıklığına uğrayıp mağduriyetinizi yaşarken o da daha çok işte bir gözlemleme, hamle yapmak isteği, fakat işte o hamleyi yapmadan önce her şeyi değerlendirme, tekrardan o gücünü kazanmak isteme, beklemek isteme ve gerekli koşulların hazır olmasını bekleme bir hamle yapmak için bunları düşündüğü bir evrede. Yani bir isteği var, sağlam bir adım atma isteği var şu hayal kırıklığına uğrattığı konularla ilgili. Ama bir şeyleri de bekliyor yine. Yine bu beklediği şey de maddiyatla da ilgili olabilir ya da hayatında beklediği bir durum, bir sonuç, bir şey de olabilir. Evet, size sadakatin altına değnek altılısı ve tılsım ikilisi. Evet, aklınızdaki kişinin şimdi şöyle bir durum. Hayatında başka bir insan olabilir. Onunla sizin aranızda kalmış olabilir. Veya dediğim gibi daha çok hani maddiyatla ilgili bir şeyler çıktı ya da maddi dünyayla sizin aranızdaki o dengeyi kurmak istiyor olabilir. Maddi dünyayla sizin ilişkiniz arasındaki o dengeyi işte kurup sağlayıp size karşı öyle övülecek böyle güzel hamleler yapmak istiyor. Yapıcı, onarıcı hamleler yapmak istiyor. Bu istediği hani yapıcı, onarıcı yapmak istediği hamleler size geldiğinde sadakat konusuyla da ilgili olabilir. Yani size vaatler verebilir, bazı konularda sözler verebilir. İşte ciddi ilişkinizi ciddiyete götürmek isteğiyle ilgili bir şeylerde bulunabilir, bir tekliflerde bulunabilir. O konuda bir adımlar görebilirsiniz. Böyle bir durum görünüyor. Şimdi eylemlerinde neler var aklınızdaki kişinin, bir de ona bakalım. Süreciniz nasıl gelişecek? Neler göreceğiz eylemde? Hemen bakalım. Bir tanesi hop kendini attı direkt. Çıksın bari şöyle. Neler göreceğiz acaba?
Eylemlerde neler göreceğiz? Yani böyle bir mağduriyetten bahsediyoruz burada. Öncelikle bir kendine olan güveninin gelmesi lazım ve cesaretlenmesi lazım. Özellikle de şu korktuğu, kaçtığı mevzu neyse aklınızdaki kişinin, yani onun eylem yapmasını engelleyen mevzular neyse bu konularla ilgili artık hani korkmayı bırakıp savunma modunu bir bırakıp bir eylem yapması gerekiyor. Gücünü tekrardan kazanması gerekiyor. Ve bu ertelemeden de çıkması gerekiyor aklınızdaki kişinin. Şu an için hani durumu bu. Peki çıkabilecek mi? Bakalım neler olacak. Kılıç sekizlisi ve değnek prensi. Evet, yani şu kaçıp korktuğu konularla ilgili kendini bir savunma moduna almış. Neden? Çünkü dediğim gibi hayal kırıklığına uğratmış olabilir, sinsilik yapmış olabilir, arkadan iş çevirmiş olabilir, sizin haberiniz olmayan bir takım mevzuları olmuş olabilir bu kişinin. Bunların ortaya çıkmasından korkmuş olabilir, bunlarla yüzleşmek istememek olabilir. Yani böyle kendi halinde, kendi modunda takılmak istiyor diyebiliriz aklınızdaki kişi şu an için. Tekrardan o gücünü elde edene kadar. Hani çıkabilecek mi bu durumdan? Evet, şu an için hala da o kafasında yarattığı endişeler, korkular nedeniyle hani halbuki işte onları aşabilir, aşabilecek bir gücü var. Tamamen kendi zihninde yarattığı engellerden bahsediyoruz. Bir adım atabilir bu konuda ama hala daha böyle bir endişesi var aklınızdaki kişinin. Kendini böyle biraz umutsuz ve kısıtlanmış hissediyor diyebiliriz. Belki özgürlüğüne çok düşkün bir insan olabilir. Çok bunaltılmaya gelmeyen bir insan olabilir. Bunalmaya gelemeyen bir insan olduğu için de hemen bir şey olduğunda hemen kendi alanına çekilen bir insandan da bahsediyor olabiliriz. Hemen kaçan, saklanan, işte olayları bir şeylerle kamufle etmeye çalışan, işte manipülasyonlar yapan vesaire, tekrardan o kendi enerjisini, gücünü toplayana kadar, sizin karşınıza çıkacak gücü toplayana kadar böyle davranan birinden bahsediyor olabiliriz. Ve evet, bundan çıkabilecek mi? Evet, bundan, bu durumdan, bu halden çıkıp size karşı güzel, hevesli, heyecanlı bir teklif yapma isteği var. Size gelme isteği var. Aklınıza kişinin değnek prensiyle birlikte. Bir başlangıç istiyor sizinle.
Evet. Ve bu durumun şifalanabileceğini görüyoruz. Yani bu aklınızdaki kişi bu takıldığı durumlardan çıkacak. İlişkinizi şifalandırma yoluna gidecek. İlişkide tekrardan işte neşe, güven, mutluluk ortamı gelecek diyebiliriz. Aydınlanacak yani ilişki, şifalanacak. Ve daha sonrasında da bu ilişkiyi şifalandırdıktan sonra da yine hani eylem konusunda tekrardan bir böyle bir bekleme, bir gözlemleme, düşünme durumu olacak. Sonrasında size kupalarını sunacak. Yani size daha sonrasında empati yapabilen, daha dengeli, daha güvenilir, daha sevecen, ne dediği belli, net bir şekilde ve duygusal da bir şekilde gelişi olacak aklınızdaki kişinin şu bekleme evresinden sonra. Ve gelmesiyle birlikte de bir barış olacağını görüyoruz kupa ikilisiyle birlikte. İlişkinizde tekrardan barış, uyum, denge sağlanacak görünüyor. Tekrardan bir beraberlik başlaması söz konusu. Ve araba, bir kart daha alalım. Ölüm. Evet. Ve aklınızdaki kişi bu aranızda yaşanan o olumsuz durumları bitirip artık kesip bir yerde sonlandırıp sizinle ilgili olan hedefine yönelmek istiyor. Yani canla başla böyle azimli bir şekilde, kararlı bir şekilde hani tercihini sizden yana yaparak, zaten demiştik ilişkiye bir denge getirmeye çalışıyor. Bu maddi dünyasıyla sizin aranızda olabilir ya da başka bir kişiyle bir şeyle sizin aranızda olabilir demiştim. İşte bu durumları artık bitirip öldürüp sizinle yeni bir sayfa açma adına hırslı bir şekilde size gelişi var. Bu konuda da oldukça işte azimli olacak, kararlı olacak diyebiliriz. Yani size bir gelişi var aklınızdaki kişinin, eylem görüyoruz. Evet, eylemi bu şekildeydi. Çekiniyor, korktuğu şeyler var, endişeleri var. Fakat bir yandan o size duyduğu tutkuları, o heyecan, sizinle ilgili kurduğu hayalleri onu ilişkiyi şifalandırmaya ve bir süre sonra da size bir teklifle gelme, barış sağlama ve bu konuda da kararlı ve azimli hareketlerde bulunmayı bulunacağından bahsediyor olabiliriz burada. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi bugün size neler söylemek isterdi? Hemen ona bakalım. Bugün neler söylemek istersin?
Her şey dediğimiz gibi olacak. Yıldızlar gökyüzünün, sen benim. Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin. Sen bile bilemezsin, gülüşün bende kaç bahar eder. Evet. Yani burada da gördüğümüz gibi zaten seyahat kartı gelmişti. Yüksek olasılık şu an bir ayrılık var, bir uzaklık, bir şey var. Aradaki o mesafelere rağmen hala içimde en güzel yerdesin diyor aklınızdaki kişi. Zaten demiştik size kalbinde çok önemli bir yere oturtmuş. Onun için çok değerli bir insansınız. Ve hayallerimizi gerçekleştireceğinden bahsediyor. Demiştim bu konuda çok azimli ve kararlı. Yani bundan pes etmiş, vazgeçmiş değil. Bununla ilgili eylemi olacak aklınızdaki kişi hayallerinizi gerçekleştirmek üzere. Evet ve gülüşünüzü, sizi görmeyi, bir şeyler paylaşmayı sizle özlemiş görünüyor. Diğer destemizden de bakalım, alalım. Başka neler diyecek aklınızdaki kişi? Buradan da seçelim. Bakalım neler diyor. Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Evet, bir planları, bir hayalleri var. Ve bu konuda da azimli görünüyor aklınızdaki kişi. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Evet, sizi çok seviyormuş. Kart daha alalım. Evet, içimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Evet, zaten demiştik aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran, onu endişeye düşüren şeyler var demiştik zaten buradaki çıkan kılıç sekizlisiyle de birlikte ve bir yandan işte değnek dokuzlusu falan. O nedenle onu böyle ara ara durmaya, düşünmeye, kendi içine çekilmeye ve işleri ağırdan almaya itiyor diyebiliriz bu içini kemiren şüpheleri. Evet, devam ediyorum. Bugün size ne tavsiye gelecek ona bakalım şimdi de. Size bugünün tavsiyeleri neler olacak? Sizin için tavsiyeler. İşe koyulma zamanı. Çakralarını temizle, daha fazla gülmek sana yardımcı olacaktır. Sınırlar koy. Zamanını ve enerjini nasıl kullanacağını sen belirlemelisin. Öğrenmeye hazır değilsin. İstediğin her şeye erişebilirsin.
Endişelenmene gerek yok, yardım yolda. Yani endişelendiğiniz bir konu varsa endişe yapmanıza gerek yok. Bir yardım gelecek. İstediğiniz her şeye erişebilirsiniz. Kaygı ve üzüntüleriniz varsa bunları yapmayın. Öğrenmeye hazır değilsiniz. Merak ettiğiniz bir konu mevzu varsa henüz zamanı gelmemiş. İşe koyulma zamanı. Eğer ki siz de bir şeyleri, hayatınızda bir şeyleri boşladıysanız artık bu boşlamaktan vazgeçip biraz daha kendi hayatınıza dönmeniz lazım. Ve sınırlarınızı, isteklerinizi belirlemeniz lazım. Ve aynı zamanda da çakralarınızı temizleyip kendinizi, ruhunuzu şifalandırmanız gerekmekte. Evet, bugünlük de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.